Herkese merhaba, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu yayında havuz medyasının, iktidar medyasının gözden kaçırdığı çok önemli bir Türkiye realitesini rakamlarıyla, delilleriyle önünüze sereceğim. Başlarken söyleyeyim, dünyada mafya deyince akla ilk gelen yerlerden birisi İtalya, diğeri de Meksika'dır. Aslında eskiden böyleydi. Şimdi mafya deyince, suç örgütlerinin iktidar mücadeleleri deyince akla Türkiye geliyor. Abartıyor muyum? Değil. Uluslararası Küresel Organize Suçlar Endeksi diye Birleşmiş Milletler'e kayıtlı toplam 93 ülke içerisindeki organize suç faaliyetlerini araştıran uluslararası saygın bir rapora göre, ki bu rapor 2023 endeksi, yani en güncel rapor, Türkiye Avrupa'nın bir numarası, dünyanın 14. sırasında. Düşünün, yani Meksika mafyası ki acımasızlığıyla bilinen, dünyaya nam salmış bir mafyaydı. Türk mafyası onu da geçmiş vaziyette. Hem de öyle böyle değil. Hatta siyaset bilimi literatüründe çok sık konuşulan bir konu vardır. Organize suçlarla devlet ilişkisi, iktidar ilişkisi anlatılırken bu işin nihai noktası, yani organize suçların, suç örgütlerinin devletle olan ilişkileri tanımlanırken nihai noktası mafyanın iktidara gelmesi olarak tanımlanır. Bu zaten çift taraflı bir süreçtir. Bozulma çift taraflı olur. Bir tarafta mafya iktidara gelirken öbür tarafta iktidar da mafyalaşır. Şu anki Erdoğan rejiminin olduğu gibi. Şimdi bu yayında ben size bir takım istatistiklerden bahsedeceğim. İçişleri Bakanlığı verilerinden yararlandım bu yayını hazırlarken. İçişleri Bakanlığı'nın web sitesinden siz de bir takım istatistikleri görmeniz mümkün. Özellikle de son aylara bakacağız. Neden? Çünkü Erdoğan rejiminin bir iddiası var. Özellikle İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya olduktan sonra, ki tarih 1 Haziran 2023'tü. Daha bir yıl olmadı. Bu süre zarfında bugüne kadar Nisan ayının ortasına gelinceye kadar yapılan operasyonlarla ilgili bilgiler bakanlığın web sitesinde var. Ben baktım aşağı yukarı, yani her gün yeni operasyonlar da yapıyorlar. 1189'du en son baktığımda, yani 1190 küsür, yani 1200 civarında operasyon yapılmış. Bunu Ali Yerlikaya'nın göreve geldiği güne bakarsanız, tabii bu operasyonlar organize suç operasyonları. Daha doğrusu organize suç örgütlerine yönelik operasyonlar. Başka operasyonlar değil. Ve günde 4 operasyon demek. Şimdi bunun istatistiklerini açınca vehametin daha büyüklüğünü göreceksiniz. Şimdi Erdoğan rejimi ve İçişleri Bakanı bunu bir başarı olarak sunuyor. Öyle mi? Asıl sorulması gereken soru şu. Şimdi detaylara geçeceğim. Ya Türkiye sadece kendi mafyası değil, dünyanın mafyasının cazibe merkezi haline gelirken İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'da valiydi. Süleyman Soylu ve diğer bakanlar, AKP tek başına 22 yıldır iktidarda. Tek parti rejimi var. Askeri, jandarması, polisi her şeyle saraya bağlı. Ve böyle bir tablo içerisinde Türkiye Avrupa'nın bir numarası, dünyanın 14. sırasında ve Türkiye'de her gün ortalama 4 organize suç örgütü operasyonu var. Peki gerçekte ne oluyor? Yorum kısmına geleceğim. Gerçekte aslında bir göz boyama söz konusu. İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı operasyonlar aslında bir şey yapıyormuş gibi yapmak ve esasında rejim destekli büyük mafyaların önünü açmak. Şimdi durumun vehametini anlatmak için ben size bir takım çarpıcı rakamlar vereyim ki bu tablonun ne hale geldiğini, Erdoğan rejiminin suçunun nasıl büyük olduğunu kendi bakanlık verilerinden aktararak söyleyeyim. Bakın, 1 Haziran 2023 ile 8-10 Nisan 2024 arasına gelelim. İşte bugün itibariyle 18'ine geldik. Bu rakama son güncel rakamları da eklediğimiz zaman 1100, 1200 civarında, 1190 küsur, 1200 civarında operasyon demek. Organize suç örgütü operasyonu. Ve bu operasyonlarda gözaltına alınan kişi sayısı yaklaşık 9000. Orta büyüklükte bir ilçe. Ve bu şüphelilerden 3200 civarında tutuklu var. En sonki rakam bu yönde. Ve tutuksuz yargılananlar, adli kontroller vesaire. Peki bu operasyonlarda ne ele geçmiş? 242 adet uzun namlulu silah. Yani Kalaşnikov, M16 dediğimiz Amerikan ordusunun kullandığı M16'lar ya da diğer uzun namlulu silahlar. 242 adet. Yani yan yana dizin 242 tane silahı düşünün. Bu kadar silah. 5900 küsür, 6000 tabanca. 6000 tane tabancayı düşünün. Bıçaklar, şunlar bunlar zaten sayılmıyor. Şimdi 10 ay içerisinde yapılan operasyonlar bunlar. Ali Yerlikaya övünerek anlatıyor. Biz bu kadar operasyon yaptık. İşte çökerttiğimiz çete sayısı, örgüt sayısı 440 olarak açıklanmış. Bunların 38'i ulusal çapta, 73'ü bölgesel çapta suç örgütleri ve yerel anlamda dağıtılan, bitirilen örgüt sayısı 310. Şimdi Türkiye haritasını düşünün. Türkiye'nin bütün şehirlerinde organize suç örgütleri var. Devam edelim istatistiklere. 13 tane uluslararası uyuşturucu baronu Türkiye toprakları içerisinde yakalandı. Haklarında kırmızı bülten vardı, Interpol araması vardı ve bunlar uluslararası uyuşturucu kaçakçılarıydı. Bakın, Türkiye dünyanın en büyük kokain sevkiyat merkezlerinden biri haline geldi.
Neden? Çünkü Erdoğan rejimi işin içerisinde. Venezuela'dan getirilen sözde peynirler, muz kutuları içerisinde gelen tonlarca kokain oldu. Bu operasyonların Türkiye'ye ayağına yönelik bir operasyon yapılmadı. Aksine sokakta torbacılara yapılan operasyonlar oldu. Torbacılar operasyon yapmanın bir anlamı yok. Torbacı bulmak en kolay bir şey. Hele bu ekonomik şartlarda. Ve burada bakıyorsunuz dünyanın önde gelen bütün suç örgütlenmeleri İstanbul'u, Antalya'yı mesken tuttular. İşte bunların içerisinde Hollandalı gruplar var, Avustralyalı mafya grupları var. Comanchero grubu, Avustralyalı, Sırp, Hırvat, İspanyol, Alman, Amerikalı ne ararsanız var. Türkiye bir suç cenneti. Ve buralarla ilgili bakın hakkında kırmızı bülten olan ve difüzyon çıkartılan, difüzyon bir arama kararı. Yani kırmızı bülten kararı çıkmadan önce bir zafiyet oluşmasın diye çıkarılan ön bir arama kararı. Bakın 406 kişi yakalanmış. Bunlarla ilgili kırmızı bülten çıkartılan sayısı 231 kişi. Yani Interpol'ün listesinde aranan kırmızı bültenli kişiler Türkiye'de çıkıyor. Peki bunlar ne zamandır Türkiye'de? AKP iktidarıyla neredeyse yaşıt. 2013'ten itibaren aktif olarak Türkiye'ye yerleşmişler. 2013 size neyi hatırlatıyor? Reza Zarrap ve 17 Aralık operasyonunu hatırlatıyor. Neden? Çünkü 17 Aralık operasyonu sonrası Erdoğan yargı ve güvenlik bürokrasisini darmadağın etti. Yerine tamamen MHP AKP kadrolarından oluşan saraya bağlı bir güvenlik bürokrasisi, yargı bürokrasisi oluşturdu. Onlar ne yaptılar? Onlar da mafyaları cezaevlerinden çıkarttılar. Sırtlarını sıvazladılar. Düşünün bugün Türkiye'de Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış bir akademisyen Sinan Ateş Ankara'da torbacılara, mafyanın torbacılarına infaz ettirildi. İnfazın arkasında MHP Genel Merkezi vardı. Şimdi yorum kısmına geleceğim. İstatistiklere biraz daha devam edelim. Bakın siber suçlar patlamış, çocuk suçları patlamış, artış tam gaz devam ediyor. Peki olayın boyutu ne? Mesela bu işlerin bir de parasal boyutu olmak zorunda. Çünkü söz konusu sokak örgütleri hani gazozuna çete kurmuyorlar. Burada çok büyük paralar dönüyor. Bakıyorsunuz Türkiye bir kere uyuşturucuda bir merkez. Artı bütün suç örgütleri Türkiye'ye gelip ev alıp Türk vatandaşlığına geçti. Hatta öyle ki Türkiye'de, İstanbul'da uluslararası suç örgütlerinin o para babası isimleri milyonlarca liralık, dolarlık evler, yalılar, lüks konutlar aldılar. Türk vatandaşlığına geçtiler. Ultra lüks arabaları oldu. Garajları milyon dolarlık arabalarla dolu. İşte Ferrari'ler, Lamborghini'ler, Porsche'lar, Rolls Royce'lar, özel imalatlar, Bentley'ler.
Şimdi bunları nereden biliyoruz? Bunları şuradan biliyoruz. İstanbul Emniyeti ve İçişleri Bakanlığı el koyduğu bu araçların üzerine polis yazıp meydan meydan gezdirdi. Hatta bir tane görgüsüz polis Ferrari'yi bağırttırarak İstanbul sokaklarında gezdirdi. Ya her şey bir yana, bu bile aslında rejimin karakteristiğini gösteriyor. Ya siz suç örgütü müsünüz, mafya mısınız? Devlet dediğin şey eğer bu suçtan elde edilmiş bir gelirse yargılaması yapılır, hazineye irat kaydedilir, yargılaması yapılır. Ama daha yargılama yapılmadan gözaltına alınan insanların mallarına da el kondu. Bakın bu mallarla ilgili bir istatistik var. Gerçekten inanılmaz bir istatistik. Yani düşünün, milyonlarca liralık otomobiller, milyonlarca, milyonlarca dolarlık konutlar, uyuşturucu paraları, silah ticaretleri vesaire, bahis çeteleri, online çeteler inanılmaz boyutlarda. Ve <laughs> bunlarla ilgili rakam 92 milyon lira sadece 10 ayda. Devlet herhalde hazine boşaldı malum. Erdoğan rejimi de ayak takımı olan çetelere baskın yapıp onların aslında paralarına da çöküyor. 3 milyar TL'yi aşıyor. Dolar kuru sürekli değiştiği için 3 milyar dolar aşıyor pardon. 92 milyar TL bu elde edilen, gasp edilen diyelim, örgütlerden elde edilen paraların toplamı. Bu dünya çapında bir rekor aynı zamanda. 3 milyar dolar. 3 milyar dolar dünyanın her yerinde çok büyük paradır. 3 milyar dolar suçtan elde edilen gelir sizi dünya şampiyonu yapar. Zaten işte girişte de anlattım. Türkiye Avrupa'nın bir numarası organize suçlarda, dünyanın 14. sırasında yer alıyor. Rus mafyası, İtalyan mafyası, Meksika mafyası, Türk mafyasının yanında ya da Erdoğan rejiminin yanında çırak kaldı. Şimdi böyle bir hadisede şimdi herkes şunu söylüyor, işte İçişleri Bakanı şov yapıyor, bu kadar operasyon yaptık, kökünü kazıyoruz vesaire. Şimdi tabii Türkiye'de medya kalmadığı için kimse şunu sormuyor. Ya bu örgütler, yüzlerce mafyatik örgüt günde 4 operasyon yapıyor ortalama Türkiye'de polis. Ve bunlar polisle, yargıyla iç içe. Bakın burada bir istatistik daha vereyim. Uzun uzun anlatmayacağım, sadece çerçevesini çizeceğim. Girin Adalet Bakanlığı web sitesine. Orada organize suçlarla ilgili davaların istatistiğine bakın. 2013'ten sonra düzenli olarak azaldığını göreceksiniz. Bugün Türkiye dünyanın suç merkezi haline gelmişse, suçtan elde edilen devasa bir kara para varsa, hani şu da var ya işte, ya Türkiye'de korkunç bir enflasyon var, insanlar işsiz ama piyasada da çok büyük paralar var. Nasıl oluyor? İşte bu kara paradan oluyor. Yani düşünün, 92 milyar TL sadece bu son 10 ay içerisinde operasyon yapılan çetelerden elde edilen para. Bunun bir de elde edilmeyenleri var. Çünkü bu suç dünyasında şöyle bir kural vardır. Mesela uyuşturucuda yakalanan uyuşturucu genellikle %20'yi geçmez. Yani 20'si yakalanmışsa %80'i geçmiştir. Suç dünyasında da böyle.
Ve sanal kumar, bahis çeteleri, oralarda dönen paranın net hesabı yok. Şimdi peki bunun bizi ilgilendiren en temel yönü ne? Şimdi bu kadar örgüt, bu kadar çete bir anda kendi kendine oluşmadı. Yani sonuçta yağmur yağdı, yerden otlar bitti, hava güneş eklendi, çimler büyüdü değil. Yani bu bir siyasi tercihti. Erdoğan rejimi bunun tercihini yaptı. 17 Aralık sonrasında polisi, yargı bürokrasisini darmadağın etti. Akabinde 15 Temmuz'a giden süreçte bütün bu bürokrasi, güvenlik ve yargı bürokrasi tamamen saraya bağlandı. AKP, MHP iktidarı, MHP koalisyonu çetelerin sırtını sıvazladı, önlerini açtı. Düşünün, özel afla cezaevinden Alaattin Çakıcı çıkartıldı ve Türkiye'deki mafyaya kayyum olarak atandı. Mehmet Ağar'ın, Çakıcı'nın, Engin Alan'ın olduğu fotoğrafı hatırlayın. Yalıkavak Marina önünde. Bu aslında Türkiye'deki yeni düzenin sembolüydü. Büyük mafyalar tam anlamıyla mevcut mafya düzenine kayyum olarak eklendi. Alaattin Çakıcı Türkiye'nin mafya imamı yapıldı. Ve hani mafya imamının esprisine söylüyorum. Mafya imamı diye bir şey olmaz tabii ki ama hani kayyum olarak atandı ve Erdoğan rejimiyle dirsek teması, MHP teşkilatları dirsek teması tam gaz devam ediyor. Başka mafya örgütleri çıktı. Bakın istatistiklere bakın. Türkiye'nin en ücra köşesinde bile yerel mafya örgütleri var. Ya bunlar hepsi cezaevindeydi. Nuriş Kardeşler çetesini düşünün, Çakıcıları düşünün, Sedat Peker'leri düşünün. Bütün mafyaların neredeyse işte Saadettin Tantan dönemi, Temiz Eller operasyonları, arkasından emniyetteki değişim, dönüşüm, bugün KHK ile ihraç edilmiş polislerin, yargı mensuplarının özveri çalışmalarıyla Türkiye sokakları nispeten güvenli hale gelmişti. Çeteler cezaevlerine doldurulmuştu. Terör örgütleri ciddi takip altına alınmıştı. Ama 2013 Büyük Yolsuzluk Operasyonu sonrası bunların hepsi geri plana itildi. Suç örgütlerinin önü açıldı. Bugün gelinen yer tesadüf değil. Yani bugün Erdoğan rejiminin İçişleri Bakanlığı'nın suç örgütlerinden şikayet etmesi mümkün değil. Çünkü kendi icraatlarının sonucu. Yani bugün bu hale gelmişse Türkiye, bu Erdoğan rejiminin bilinçli, iradi tercihlerinin bir sonucu. Şimdi herkes Süleyman Soylu'ya tukaka ediyor. Evet, bence de öyledir. Süleyman Soylu müptezelin tekidir. Yani bir suç örgütü lideridir bana göre. Ama Süleyman Soylu piyondan başka bir şey değil. Ya yaptığı her şeyi Erdoğan adına yaptı. Erdoğan'ın talimatıyla yaptı. Evet, yani Süleyman Soylu'ya bütün suçu yıkıp çıkmak AKP'deki MHP koalisyonundaki en güçlü pratik diyebiliriz. Zaten bu Erdoğan rejiminde bir yaygın bir gelenek. Şöyle ki işte mesela son günlerin popüler konusu Şebnem Bursalı'nın istakoz meselesi ya da işte Maldivlere giden bir başka AKP'linin meselesi. Aslına bakılırsa bunlar çerez.
Yani sadece sarayın ve sarayın etrafındaki o dar oligarşik kadronun hortumladığı paralara bakarsanız ya gerçekten Şebnem Bursalı'nın yediği ıstakoz, çerez o bir sembol. Yani AKP'lilerin toplumdan nasıl koptuklarını, nasıl elitist bir dünyanın içerisine girdiklerini, nasıl bir vurgun düzeni oluşturduklarını sembolize ediyor. Yani tarihe bu şekilde geçti. Istakoz o yönüyle Şebnem Bursalı ve ıstakoz meselesi AKP tarihinde önemli bir yer aldı. Ama Erdoğan rejiminde ne yapıyorlar? İşte İçişleri Bakanlığı'ndaki meseleleri Süleyman Soylu'ya yamıyorlar. Şebnem Bursalı ıstakoz meselesini onun üzerine yamıyorlar. Başka suçları başkalarının üzerine yıkıp asıl aktörü, asıl mafya babasını, asıl büyük patronu gözden kaçırıyorlar. Büyük patron sarayda oturuyor. Ortağı da kendi evinde oturuyor, bahçeli. Ve böyle bir üçgen düşünün. AKP, MHP, mafya üçgeni. Şu an Türkiye'deki rejimin karakteristiği bu. Bakın bütün emniyette yapılan şey şuydu. Hani hep söylüyorum, Türkiye bugüne akşamdan sabaha gelmedi. Erdoğan rejimi bilerek, isteyerek, irade olarak bunun önünü açtı. Çünkü tek adam rejimi ve hukuksuzluk ancak böyle inşa edilirdi. Hani KHK'larla ihraç edilen düzgün, dürüst bürokratları atarlarken onların yerine suç işleyecek insanları koymaları gerekiyordu. Yani Mehmet Ağar polisleri diye bilinen İçişleri Bakanlığı'nda ve jandarmada suça meyilli insanların hepsinin önü açıldı. Onlar özellikle buralara getirildi. Onlara dokunulmazlık verildi. Düşünün yani savcı uyuşturucu baronu, kuryesi polis müdürü çıktı. Bunun sayısız örneği var. Yani böyle bir yapılanma Erdoğan rejimi eliyle kurulduğu için bugün Türkiye dünyanın organize suçlar açısından Avrupa'nın bir numarası, dünyanın ilk onunda biri haline geldi. Bunun sonu nereye gidecek? Bunun sonu çok daha kötü yerlere gidecek. Çünkü dünya örnekleri ortada, tarihsel örnekleri ortada. Eğer mafya iktidara gelirse, iktidar mafyanın bir aparatı haline dönüşürse bu işin sonunda çok kötü şeyler oluyor. Hani karamsar şeyler size aktarmak ya da çok kötümser projeksiyonlar yapmak istemiyorum. Ama asıl vurgulamak istediğim mesele şu. Hani bugün içine düştüğümüz şiddet sarmalı, Türkiye'nin geleceğini tehdit eden, ulusal güvenini tehdit eden bu suç yapılanması bir tercihti. Erdoğan, MHP ile, Ergenekoncularla ve suç örgütlerle işbirliği yaparak bunu bile isteye yaptı. Dolayısıyla bu olayların fatura çıkarılacak bir kişi var, o da Erdoğan. Hakan Fidan, MİT Başkanlığı dönemi ve güvenlik bürokrasisinin tepesindeki İçişleri Bakanları. Yani bu işi alt seviye suç örgütlerine, mafyalara bırakıp elini yıkayıp çıkmaya çalışıyorlar. Suç örgütlerine operasyon yapılıyormuş imajı vermeye çalışıyorlar ama asıl örgütlerin önünü açıyorlar. Bakın sokakta iki kişi bir basın açıklaması yapmaya kalsın, işte geçtiğimiz günlerde gördük. Gazze'deki İsrail ticareti durdurulsun, Gazze'ye ateşkes sağlansın diyen başörtülüler nasıl dayak yediler? İnanılmaz bir tepki. Yani bunun niye başörtülü olup olmaması çok önemli değil sonuçta ama Erdoğan rejiminin ne kadar gözünün döndüğünü gösteriyor.
Böyle bir yapı var. Öbür taraftan İçişleri Bakanı her gün tweet atıyor. İşte efendim bugün şu kadar terör operasyonu yaptık. Yaptığınız terör operasyonuna bakıyorsunuz. Ya ne silahı ne külahı, sadece dershane öğretmeni, kermezde börek açmış kadın, gazeteci, askeri okul öğrencisi. Böyle bir gözü dönmüşlük sistemi içerisinde işte bu hukuksuzlukları yapılabilmesi için o mafyaların iktidara gelmesi gerekiyordu ve Erdoğan o mafyanın önünü açtı. Bugün iktidarda olan şey aslına bakılırsa bir mafya iktidarı var. Bir mafya koalisyonu var. Bu gerçeği Türkiye'nin görmesi gerekir. Çünkü bu en temel gerçek. Eğer Türkiye'nin her yeri mafyanın, dünyanın bütün mafyalarının toplanma yeri İstanbul oluyorsa, Türkiye oluyorsa buradaki rejimin adı da mafya iktidarıdır ve Türkiye Meksika'yı, Rusya'yı, İtalya'yı, mafyanın önde olduğu ülkelerin hepsini geçti. Bu Erdoğan rejiminin başarısı. Bunu maalesef Türkiye'de medya size aktarmaz. Kimse bunu anlatmaz. Ama ben tarihe not düşme adına şu an içinde bulunduğumuz Türkiye'nin gerçek resmini size aktarmak istedim. Evet, Türkiye bir mafya iktidarı, Türkiye bir suç örgütü cenneti ve bu Erdoğan rejiminin bir başarısı. Tesadüfen ya da kazara oluşmuş bir tablo değil. Erdoğan bile isteye bu yapının önünü açtı. Bilakis en büyük mafya yapılanması saraya bağlı, sarayın kendisi ve en büyük mafya patronu da, baronu da Erdoğan'ın kendisi. Ortağı MHP'liler, eski polisler, yargı bürokrasisi vesaire. Bakın suç yapılanması tamamıyla bu çerçeve üzerinde dönüyor. Ekonominin bu kadar kötü olması, enflasyonun bu kadar yüksek olması, sokaklarda güvenliğin kalmaması, Türkiye'nin kontrolsüz göçmen istilası altında olmasının ardında da Erdoğan'ın 2013'te yaptığı tercih var. Tercih neydi? Kendi suçlarını örtmek için suç örgütleriyle işbirliğine gitti. Cezaevlerindeki mafya liderleri çıkartıldı. Mafyalar tehdit olmaktan çıkartıldığı için Türkiye'nin her yerinde mafya pıtrak gibi, pıtrak diye bir ot var. Çok hızlı yayılan bir ot. Hani ayrık otu gibi bir şey. Böyle bir yapılanmayla Türkiye bugün dünya şampiyonluğunu kimseye bırakmıyor. Seçim geçti. Erdoğan azınlığa düştü. Seçimde Türkiye'de birinci parti artık CHP. Eğer Türkiye artık AKP, MHP iktidarı azınlık iktidarı aslına bakılırsa ve bu iktidar bugün itibariyle mafya yapılanmasıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Hani karamsar yorumları yapmak istemedim. Sadece şunu söyleyerek bitireyim. Bu tip suç yapılanmaları, suç örgütlenmeleri, suç iktidarları diyeyim daha doğrusu, en çok kanı, en çok istenmeyen olayları yıkılırken yaparlar. Bu çok daha tehlikeli bir sürece götürür Türkiye'yi. Hani karamsar şeyleri anlatıp canını sıkmak istemiyorum. Çünkü dünya literatürü ortada. Bu konuyu çalışan herkes bilir. Bu tip suç yapılanmaları en çok kanı yıkılırken, çatırdıyorken yapar.
Aman dikkat diyelim. Evet, Türkiye'yi zor günler bekliyor. Bu hatırlatmayla, bu gerçek istatistiklerle verelim. İçişleri Bakanlığı övgüler dizenlere de şunu soralım. Bu kadar örgüt, yaklaşık 1200 tane organize suç operasyonu yaparken şunu sormadı mı kimse? Ya siz bu operasyonları yapıyorsunuz da 22 yıldır iktidarda olan sizsiniz. Erdoğan kupon arsaları dahi bizzat takip eden birisi. Bu mafya örgütlerini boş mu bırakacaktı? Peki siz bunlar olurken neredeydiniz? Bunlar Türkiye'yi istila ederken neredeydiniz? Bunu Türkiye'ye kimse sormadı. Hiçbir medya mensubu sormadı. Siyasetçiler de sormadı. Ama bir soralım. Türkiye dünyanın suç cenneti olurken Sayın Yerlikaya neredeydi? Erdoğan neredeydi? Evet, umarız bir gün bunların cevaplarını da verirler. Bitirirken hatırlatayım. Çok ağır bir sansüre muhatabız. Kanal Türkiye'de yasaklı ve shadow ban'in dedikleri gölge bir sansürle kanal aboneleri bile gösterilmiyor. Bunu aşabilmek için desteğinize ihtiyacım var. Sadece ben değil, diğer özgür ve sürgün gazetecilerin desteğe ihtiyacı var. Yayınları izlemeniz, sosyal medya platformlarında linkleri paylaşmanız sansürü aşmamız için çok önemli. Bu hatırlatmayla bu yayını bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.